Bitkisiz Hayat Bitkisel Hayattır projesiyle bitkilerin önemini öğrendim. Artık bitkisiz bir hayat düşünemiyorum.
Bu projeyle ilk defa bitki yetiştirdim. Bir canlıya su vermek, onun büyüdüğünü görmek benim için heyecan verici.
Bitki yetiştirmek, sorumluluk kazanmak, yetiştirdiğim bitkinin bakımını yapmak beni çok mutlu etti. Şimdiden yeni bitkiler yetiştirmek planlarım arasına girdi.
Getirdiğim saksıları boyamak, saksıların içine toprak koymak, toprağa tohum dikmek ve bu tohumun büyüdüğünü görmek benim için güzel bir deneyim oldu.
Arkadaşlarımla ve yeni tanıştığım çocuklarla bu projede olmak beni mutlu etti. Toprakla uğraşmak ve bitki yetiştirmek de bundan sonra hobim olacak.